Merhabalar herkese, bütün dünyadan takipçilerime, arkadaşlarıma ve kanalımın yeni misafirlerine hayırlı günler olsun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem, çok faydalı bir tarif paylaşıyorum sizlerle. Sizlerle bildiğim bilgileri, doğal tariflerimi, faydalı kürlerimi ve faydalı tariflerimi paylaşmaktan mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Sizlerin yorumlarınız için, her şey için, beni izlediğiniz için, bana güvendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen tarife geçiyoruz. Sonra da görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz tabii ki de sağlık konusu ve aynı zamanda da bakım konusu. Şimdi aloe vera alıyoruz. Ben sizlere tam ölçüsünü göstermek istiyorum. Şöyle yaklaşık 500 grama yakın, yani 450-500 gram aloe vera'mızı alalım. Aloe veralarımızı yıkadım, temizledim ve şimdi de ufak ufak doğrayalım. Arkadaşlar, aloe verayı doğrarken mutlaka ahşapla doğrayalım. Ahşap bıçak yoksa ahşap kaşıkla da böyle bu şekilde ufak hale getirebiliriz. Doğradığım aloe veralarımızı bir cam kavanoza yerleştiriyorum arkadaşlar. Aloe verayı kavanozun içinde de bir kez de böyle ezeceğiz arkadaşlar. Güzelce jelini çıkartsın, özünü çıkartsın. Alalım bir limonu. Bir limonu kabuklarıyla birlikte kullanacağımız için önceden 15 dakika karbonatlı suda bekletip kabuklarını bir güzel yıkayıp durulayıp ondan sonra kullanımına geçelim. Ve aynı zamanda da limonun çekirdeklerini de ayıralım arkadaşlar. Çekirdekler ayrıldıktan sonra limonları şöyle doğrayalım.
Doğradığımız limonları blenderimize gönderiyoruz. Ve bir baş sarımsak kullanacağız. Şimdi sarımsağı soyup temizliyorum. Sarımsakları da limonlarla birlikte blenderimize gönderiyoruz. Ve şimdi hepsini blenderden geçirelim. Rendelenmiş limon ve sarımsağı da aloe veramızın üzerine ekliyoruz kavanoza. Ve şimdi de bunun üzerine doğal bal ekliyoruz. Tam tamına 200 mililitre doğal bal kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bütün bileşenlerimizi bir güzel karıştıralım. Öncelikle bu karışımımızı arkadaşlar buzdolabında bekleteceğiz. Bu karışımımızı sadece çok serin buzdolabının içinde bekleteceğiz ve şimdi gelelim kullanımına. Karışımımız şimdiden kullanmaya, içmeye hazırdır. Şimdi alıyoruz bundan bir tatlı kaşığı, şöyle jeliyle birlikte aloe vera'nın ve bir tatlı kaşığı aloe vera jeli ile birlikte yiyoruz. Ve ardından da bir bardak normal ılık su içiyoruz arkadaşlar. Bunu bir günde iki defa, sabah ve akşam yemekten sonra, sabah kahvaltıdan sonra, akşam yemeğinden sonra böyle bir tatlı kaşığı alalım ve bu karışımımızdan yiyelim. Ardından da su içelim. Arkadaşlar çok ama çok faydasını göreceksiniz gerçekten. Bu karışımımız öncelikle vücut iltihaplanmasını, vücuttaki toksinleri, gereksiz toksinleri ve kandaki kolesterolü muhteşem bir şekilde çıkartıyor. Vücudu arındırıyor, temizliyor. Bağırsak mide sistemimizi temizliyor ve aynı zamanda da yani tabii ki de karaciğer de temizlenecek ve kan da temizlenecek. Ama çok önemlisi vücuttaki iltihaplanma varsa onu muhteşem bir şekilde temizliyor. Dolayısıyla bir de kemiklerin güçlenmesine de yardımcı oluyor.
Soğuk algınlığına da yardımcı oluyor. Eğer soğuk algınlığı varsa vücudumuzda, kemiklerde, bazen kemikler sızlayıp ağrır soğuktan. Onlar varsa onlara çok iyi yardımcı olan bir karışımdır. Bunu benim babaannem her zaman yapıp böyle hazırlayıp bir sezonda, hatta soğuk sezonlarda mutlaka yapıp içerdi. Ben de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, bu karışım bitene kadar içelim. Ondan sonra da çok güzel sonuçları alacaksınız arkadaşlar. Ve içtikten sonra mutlaka kapağını kapatıp bu karışımımızı buzdolabına koymayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, tarifi izlediniz. Umarım bütün bilgileri videoda sizlere aktardım diye düşünüyorum. Yine sorularınız varsa tabii ki de yorumlar kısmına yazınız. Sizlere cevap vermekten memnuniyet duyarız. Her şey için sizlere yine teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıyorum. İyi ki sizler bizi tanıyorsunuz. Ayrıca YouTube platformuna da çok teşekkür ederim. Bize böyle bir fırsat sağladıkları için, insanlar birbirleriyle iletişime geçebildikleri için böyle bir platform kurduklarına ve biz buradan konuşup birbirimize güzel enerjimizi, sevgimizi, saygımızı aktarabildiğimiz için çok çok memnunum ve mutluyum arkadaşlar. Evet, yeni videolarda tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakınız. Sizleri sevdiğimi hiçbir zaman unutmayınız. Bay bay.